Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar burada Onvo'nun bir tane kartı var. Tablet versiyonun içindeki arkadaşlar yazılımın biriyle toplam dört tane yazılım var. Hani bugün çektiğimiz video üçüncü arkadaşlar bu. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız arkadaşlar M M C'yi sökmeden, JTAG yapmadan boş flash atmak istiyorsanız arkadaşlar M M C'yi sökmeden flash takıyorsun buraya. M M C dosyasını flash atıyorsun. Arıza durumundayken de atabiliyorsun. Recover mode açabiliyorsun. M M C kopyalayabiliyorsun. Tikon test edebiliyorsun. Tikon, Tikon arızalarını düzeltebiliyorsun. Ekran ters düzse düzeltebiliyorsun. M M C'deki işte arıza varsa burada terminalden arızayı görebiliyorsun. M M C kaç G B ise ekran tersi düz arkadaşlar buradan görüyoruz. Bizim amacımız kartlarda arkadaşlar, yani R T sekiz dokuz H kullanmadan, Acer JTAG kullanmadan işi çözmeniz arkadaşlar. Kendinizi geliştirirseniz bu konularda kazanırsınız. Siz olan siz kazanırsınız. Şimdi arkadaşlar fişi çekiyorum. Enerjiyi takıyorum. Televizyonu kumandadan basalım arkadaşlar. Televizyonu açalım. Şimdi Onvo açılıyor. Şimdi arkadaşlar şu anda açıldı. Atıyorum kapanıp açılıyor. Logo da kalıyor. Hiç açılmıyor arkadaşlar. Enerjiyi kesiyoruz. Konsola basıyoruz bir kere. Bak. Bir kere bastık. Enerjiyi takıyoruz. İşlemci de durdurdu arkadaşlar. Şu anda M elli altı yirmi bir. Bizim amacımız ilk önce Recover Mode'u deneyeceğiz arkadaşlar. Zaten yüzde seksen Recover Mode'da e, arıza düzeliyor. Sonra M M C dosyası varsa elimizde M M C sökmeden U A R T girişinden e, boş flash takacağız arkadaşlar. M M C kopyalayabiliyoruz, geri atabiliyoruz. Buradan geldik atıyorum. İşte kapanıp açılıyor, logo da kalıyor arkadaşlar. Bu Türk mallarında arkadaşlar kendi kumandası çalışıyor ama Çin malı kartlarda sizden ricam bir harici klavye kullanın arkadaşlar. Harici klavye kullanmadan işiniz olmaz. Harici klavye alın bir tane veya işte kablolu, bluetooth'lu nasıl istiyorsanız. Şu anda resetledi. Enerjiyi çıkartıyorum. Takıyorum arkadaşlar.
Şu anda televizyonun açılmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle kurup televizyonu çalıştırdınız. Şimdi burada M M C kopyalama işlemi yapacağız. Arkadaşlar M M C kopyalama yapmadan önce M M C'nin kaç gigabayt olduğunu bilmemiz lazım. Şimdi enerjiyi kesiyorum. Konsola basıyorum. Enerjiyi takıyorum. İşlemcide durdurmasını bekliyorum. İşlemci de durdu. M M C'nin kaç gigabayt olduğunu buna bir kere basacağız arkadaşlar. M M C sekiz gigabaytmış. sekiz gigabaytlık M M C flash bellek takmamız gerekiyor arkadaşlar. yedi nokta üç gigabayt kapasitesi varmış. İşlemcisi M elli altı yirmi birmiş arkadaşlar. Ama bizde sekiz gigabaytlık M M C yok arkadaşlar. otuz ikilik var. Siz sekiz gigabayt takmaya özen ver gelin arkadaşlar. M M C kopyalamaya başlayalım. Flaşımız takılı arkadaşlar. Burada boş bir, bakın arkadaşlar, boş flaşımız var. Flaşı çıkartıyoruz. Takıyoruz. Bazen arkadaşlar bazı kartlarda üst veya alt fark ediyor. Şimdi normal M M C kopyalayacağız. Normal imaj alma var arkadaşlar. İster imaj alacağız, İster normal. Şu anda normal kopyalamayı planlıyorum. Üst tarafa taktık. Enerjiyi çıkartıyoruz. Çıkarttım arkadaşlar. Konsola basıyorum bir kere. Televizyonun fişini takıyorum. İşlemci de durdurmasını bekliyorum. İşlemci de durdurmadan hiçbir şey yapamazsın. Şu anda işlemci de durdu arkadaşlar. Şimdi biz M M C normal kopyalayacağız. Şuna basacağız arkadaşlar bir kere. Bu bir daha basalım. Enerjiyi çıkarttım, taktım arkadaşlar.
İşlemcide durdurmasını bekliyoruz. M M C kopyalamaya basıyoruz arkadaşlar. Şu anda flash belleği beğenmedi arkadaşlar. Altı takacağız. Şu anda kopyalamadı. Enerjiyi çıkarttım gene. U S B'ye arkadaşlar altı takıyorum. Konsola basıyorum bir kere. Enerjiyi takıyorum arkadaşlar. İşlemcide durdurmasını bekliyoruz. Durdurmadı. Şu anda arkadaşlar Bluetooth'ta bağlantımız kesildi. Neden kesildi bir bakalım. Şimdi V G A soketini çıkartıyorum arkadaşlar. Böyle kesilme anındayken V G A soketini çıkartıyorum. Bluetooth'un enerjisini söküyorum arkadaşlar. Söktükten sonra şuradan bir geri gelelim. Takıyorum arkadaşlar bakın Bluetooth'un enerjisini. Biz size Bluetooth'la tablet gönderiyoruz. Şimdi taktım, bak ışık yanmaya başladı. M-Star'a basıyorum. Şuna basmıyorum arkadaşlar. Bir saniye, yanlışa girdik. Bu normal kopyalamaya girdik. M-Star'ın buna giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bağlantı yapılmasını bekliyoruz. Şu anda bağlantımız tamam. Şimdi V G A'yı takıyoruz arkadaşlar. Böyle bazen kopuyor arkadaşlar. Çok çıkartıp takarsanız böyle. Şimdi enerji takmadık. Konsola basıyoruz bir kere. Enerjiyi takıyoruz. İşlemcide durdurmasını bekliyoruz arkadaşlar. İşlemcide durdurdu. M M C kopyalamaya basacağız. Şurada Dump M M C arkadaşlar bastığımız zaman şu anda M M C'yi kopyalıyor arkadaşlar. Bu normal kopyalama, bir de disk kopyalama var. Onu da gösterdik arkadaşlar. Daha hızlı oluyor. M M C'yi sökmeden şimdi flash belleğe atıyoruz M M C dosyasını arkadaşlar. Arızalı durum olduğu zaman bilgisayarımıza kaydedeceğiz bunu. Geri atabiliyoruz arkadaşlar. İster normal programlayıcıyla atıyoruz, ister U S B'den atıyoruz. Nasıl isterseniz. Şu anda kopyalıyor arkadaşlar. İşte adım kopyalamaya başladıktan sonra başka karta geçebilirsiniz arkadaşlar. Bak çıkarttığımız zaman başka karta bağlanıp onu da kopyalayabilirsiniz. Taktım bakın. Şu anda kopyalıyor arkadaşlar. Sesi kapatıyorum arkadaşlar. Kopyalamaya devam etsin.
Bakın arkadaşlar, şimdi kopyalamayı iptal edelim. Enerji kesinin ne kadar aldığına bakalım. Tamamen almadan arkadaşlar siz kesinlikle iptal etmeyin. Tamamen bittiği zaman burada yüzde yüz diyor arkadaşlar. Şimdi alalım. Takalım bilgisayara. Taktık arkadaşlar. Burada arkadaşlar F olarak gördü bakın. Burada boot bir iki kullanılabilir ama M M C bini kullanamayız arkadaşlar. Komple almadığımız için silelim. Çok iyi bir teknoloji arkadaşlar. Kendinizi geliştirmek, kartlar yapmak istiyorsanız sizin için çok önemli şey bunlar. Gene de siz bilirsiniz. Konsola basıyorum arkadaşlar. Enerjiyi takıyorum. Recover'a basıyorum arkadaşlar. Şu anda Recover modu açıyor arkadaşlar. İşlem bu arkadaşlar. M M C sökmeden, J TAG yapmadan işi çözüyorsunuz. Bunun kabloları var arkadaşlar. Biz sadece size tabletle, bakın bu tableti gönderiyoruz. Bir de Bluetooth modülü gönderiyoruz. Kutuya siz yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Kutuya biz yerleştirmiyoruz. Bundan hazır kabloları satılıyor. İster şemasını veririm size. İster kendiniz alın. Bir tanesi bu arkadaşlar. Jacklı. Şu arçeliklerde kullanıyor. Şu da yeni Çin malı kartlarda kullanıyor arkadaşlar. Yenilerde arkadaşlar U S B bakın. U S B üç sıfır iki sıfır arkadaşlar. Bunlar da U S B var. Bu arada arkadaşlar. Yenilerde kullanıyor bu da.
Burada arkadaşlar bir de V G A var. Bakın V G A soket. V G A demişim ya, H D M I. Bu da Çin malı kartlarda kullanılıyor arkadaşlar. Bu da Samsung, L G, Arçelik'in yeni modellerde kullanılıyor bu siyah genelde. Böyle kablolu var arkadaşlar. Kabloları ben kafama göre kestim. Bu da bu V-Box'lar var sünnilerim. Ona göre soket yapabiliyorsun. Lehimliyorsun. Nasıl istiyorsan burada. Kablolarla arkadaşlar. Bu gösterdiğim arkadaşlar dört kablo bin beş yüz liraya falan satıyorlar. İster kendiniz alın, ister kendiniz yapın. Şemasını veriyorum arkadaşlar yapmak isteyenler için. Burada V G A V G A so- soket var arkadaşlar. Bu V G A V G A soket e, dışarıdan alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar fiyatları yani yükseltecektik. Bazı arkadaşlar aradı abi işte biz biraz para sıkıntımız var. Şu anda aynı fiyattan gidiyor arkadaşlar. yirmi bin lira. Normalde yirmi üç olacaktı. Bir iki hafta erteledik arkadaşlar fiyatları. Almak isteyen arayabilir. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız tablet ve Bluetooth modül gönderiliyor arkadaşlar. dört tane full aktif, full aktif yazılım tablette dahil arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.